Herkese merhaba arkadaşlar. Ben fizik öğretmeniniz Yağmur Beddur. Tekrar yeni bir A Y T denemesinin çözümleriyle birlikteyiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Eşit kare bölmelere ayrılmış X, Y, Z koordinat sisteminde R vektörü verilmiş. R vektörünün gösterimini soruyor. Evet, burada R vektörüne bakmadan R vektörünün kartezyen sisteminde koordinatlarının bittiği noktalara bakalım arkadaşlar. X burada bitiyor, Y burada bitiyor ve Z burada bitiyor. Hemen sayalım X'imizi. bir, iki, üç, dört birim X'imiz, bir, iki, üç birim Y'miz ve iki birim de arkadaşlar Z'miz. Biz nasıl gösteriyoruz bir, e, vektörleri üç boyutta? R, X, Y, e, X, Y, Z diye. X'imiz dört, Y'miz üç ve Z'miz iki. O halde doğru cevabımız B seçeneği olmuş olacaktır. Hemen ikinci sorumuza devam edelim. Sürtünme katsayısı sıfır virgül iki olan düşey duvar F bir kuvvetiyle sıkıştırılan G ağırlıklı K cismi F iki kuvvetiyle yukarı doğru sabit hızla hareket ettiriliyor. F bir G'ye eşit, F iki kaç G? Şimdi arkadaşlar burada zeminin tepki kuvveti nedir? N'dir. F bir G'ye eşitse o zaman N de neye eşittir arkadaşlar? G'ye eşittir. Burada cisim yukarı yönde hareket ettiriliyorsa hareketin tersi yönde sürtünme kuvveti var. Bir de neyi var arkadaşlar? Cismin ağırlığı var, G. Şimdi eğer net kuvvet sıfır olmalı ki cismin sabit hızla hareket edebilsin cismimiz. O zaman cisim sabit hızla hareket ediyorsa net kuvvet sıfır. O halde F iki kime eşit arkadaşlar? Sürtünme kuvvetiyle cismin ağırlığına eşittir. Hemen kenarda sürtünme kuvvetini bulalım. Sürtünme kuvveti dediğimiz şey K çarpı N. K dediğim iki bölü on. N dediğim G. O zaman sürtünme kuvvetinin değeri arkadaşlar sıfır virgül iki G mi? Evet. Hemen getirelim bunu burada yerine yazalım. F iki değeri sıfır virgül iki G artı G'den F iki değeri bir nokta iki G olarak ne yapacak arkadaşlar? Karşımıza çıkacak. O halde B seçeneği bizim sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Hemen üçüncü sorumuza devam edelim. Sürtünmesiz doğrusal yolda yirmi metre bölü saniyelik hızla giden bir cismin zamana bağlı hız değişimi tablodaki gibi verilmiş. Buna göre cismin hareketiyle ilgili hangileri kesinlikle yanlış? Şimdi tabloya bakıyorum arkadaşlar. sıfır dört saniye aralığı şurası, dört sekiz aralığı burası zaten. Şimdi sıfırdayken yirmi, bir saniye sonra on beş, iki, on, üç, beş, yani saniyede beş beş ne olmuş? Düzgün bir şekilde azalmış. O zaman düzgün yavaşlamıştır diyebilirim. dördüncü saniyede hızı zaten sıfır görünüyor arkadaşlar. dört sekiz saniye aralığında cismin ivmesi on. İvme neydi? Birim zamanda hızdaki değişim. Evet, burada bir saniyede hızı on değişmiş. bir saniyede hızı on değişmiş. Demek ki ivmesi onmuş. sekiz on saniye aralığında cisme sabit bir kuvvet etki etmektedir. Arkadaşlar sekiz on saniye aralığında cismin hızı hep kırk. Cismin hızı ne zaman sabit olur? Net kuvvet sıfır olduğu zaman sabit olur. Yani cisme dışarıdan etki eden net bir kuvvet olmadığı zaman sıfır olur. O halde ben buraya baktığımda D seçeneği kesinlikle yanlış seçenek olmuş olacaktır. Hemen dördüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar.
Evet, hava direnci e, cisimlerin atmosferdeki hareketini zorlaştırır. Bu nedenle olumsuz etkileri vardır. Bazı durumlarda ise hava direnci avantaj sağlamaktadır. Buna göre hava direncinin avantaja dönüştüğü durumlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar hava direnci dediğimiz şey cismin hareketinin tersi yönünde cisme etki eden bir direnç kuvveti, K çarpı S çarpı V kare gibi bir değeri var. Cisimlerin limit hıza ulaşmalarını yani hızlarının sabitlenmelerini sağlayan önemli bir değer. Şimdi motorsuz planörlerin havada süzülmesini sağlar. Arkadaşlar motorsuz planörlerde itme kuvveti yoktur. İtme kuvvetinin yani kuvvetin olmadığı bir yerde havanın direnç kuvvetinin de etkisini ne yapamayız? Ee, kullanamayız. Dolayısıyla ben birincisi için bunu söyleyemiyorum. Paraşüt denen havanın, havacının yere güvenli inmesi. Evet, hızını sabitler. Atmosfere giren meteorların dünyamıza zarar vermesini engellemesi. Evet, yine ne olur arkadaşlar? Onlar da hızını sabitleyerek dünyamıza zarar vermesini engeller. O zaman D seçeneği bizim doğru cevabımız olmuş olacaktır. Peki hemen beşinci sorumuza devam edelim. Günlük hayatımızda kullanılan bazı iş makineleri şekildeki gibi veriliyor. Hangisi kaldıraç değil? Arkadaşlar kaldıraçlar dediğimiz şeyler bir destek etrafında hareket edebilen araçlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Kaldıraç diyoruz. Bazen destek ortada olur, bazen kenarda olur. İşte bazen yük ortada olur, bazen kuvvet kenarda olur. Bu şekilde üç farklı tarzda kaldıraç sistemlerimiz vardı. Şimdi inşaat vincine bakalım. İnşaat vincinde arkadaşlar burada benim yüküm var. Burada uyguladığım onu çekmesini sağlayan bir destek var. E, kuvvet var pardon. Ortada da ne var? Bir destek var. O zaman bu olabilir. Kepçeye bakalım. Burada çekiyorum neyi? Yük var burada. Burada içeride bir kuvvet uygulayarak bunu hareket ettiriyorum. E, aynı zamanda bunun da neyi var? Bir destek mekanizması var. Bu da olabilir. Ancak yük arabasına bakın arkadaşlar. Yük arabasında evet yük var. Bir defa yük e, olduğu yerden hareket etmiyor. Hep zemine sabit. Bu bir. İkincisi e, dolayısıyla burada bir kazanç veya kayıp söz konusu değil. E, bakıldığında bunun dışında evet uygulanan bir e, kuvvet var ama bu kuvvet e, bir desteğe uygulanmıyor. Yani bu destek etrafında dönüş sağlanmıyor. Dolayısıyla ben yük arabası için kaldıraç ifadesini kullanamam. Kaldıraç olması için mekanizmanın bu şekilde olması lazım. O zaman bir ve üç için hangi seçenek oluyor? Yani C seçeneği için ben kaldıraç ifadesini kullanabilirim arkadaşlar. Altıncı sorumuza devam edelim.
Evet, eksi Q yüklü noktasal X cismi şekildeki gibi veriliyormuş. Hangileri doğruymuş? Buna göre cisimden D uzaklıkta K noktası elektrik alanı ile alakalı. Arkadaşlar K noktasında ben ne yapıyorum? Artı bir yazıyorum. Eksi artıyı ne yapar? Çeker. Ne ile çeker? E ile çeker. Nedir bu E'nin değeri? K çarpı Q bölü D'nin karesidir. Şimdi artı X yönünde vektörel bir büyüklüktür. Evet, elektrik alan vektörel bir büyüklüktür ama gördüğünüz gibi artı X yönünde değil eksi X yönünde. Dolayısıyla birinci öncül gitmiş oldu. Şiddeti yük miktarı ile doğru orantılıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğru orantılı. K noktasındaki bir kulomluk yüke etki eden kuvvete denir. Biz elektrik alan için ne deriz arkadaşlar? Birim yük başına düşen elektriksel kuvvettir. Elektrik alan dediğim şey. O halde buna bağlı olarak üçüncü öncü de doğru olacağından iki ve üç yani D seçeneği sizin doğru cevabınız olmuş olacaktır. Peki yedinci soruyla devam edelim. Evet, bir sığ sorusu. Bir sığacın X Y levhalarına gerilimi V olan üreteç şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Demiş ki sığacın X levhası pozitif depolar. Şimdi arkadaşlar bakıldığında burası artı yüklüdür. Burası nedir arkadaşlar? Eksi yüklüdür. Üreticinin bağlanma şeklinden dolayı bu böyledir. O halde sığacın X levhası pozitif yüklüdür ifadesi doğru bir ifadedir. X, Y levhalarında biriken yük miktarları eşit büyüklüktedir. Evet, burada artı Q yük birikirse burada da arkadaşlar eksi Q yük birikir. Yük sabittir. Ee, sığacın levhalar arasındaki D mesafesi azalırsa gerilim artar demiş arkadaşlar. Şimdi burada Q eşittir C çarpı V. Böyle bir sistemde ben neyi biliyorum? C eşittir epsilon çarpı A bölü D'yi biliyorum. Her şey aynı iken sen D'yi azaltırsan C'yi ne yaparsın? Arttırırsın. Gerilimli olan bir devrede gerilim her zaman sabittir. C'nin arttığı bir yerde Q ne yapar? Artar. Gerilim değişmez. O zaman üçüncü öncül ne olacak arkadaşlar? Yanlış olmuş olacak. O halde bir ve iki bizim doğru cevabımız olmuş olacaktır. Hemen sekizinci sorumuza devam edelim. Evet, fizik öğretmeni derste bir grup öğrenci, e, öğrenci için iletken telin etrafında oluşan manyetik alanın şiddetini etkileyen değişkenleri analiz etmek üzere aşağıdaki düzenekleri tahtaya çizmiş. Evet arkadaşlar, benim formülüm ne? Benim formülüm teldeki manyetik alan formülüm iki K I bölü D. Şimdi bakıyorum öncüllere. Öğretmenin oluşturduğu düzeneklerden yararlanarak yorum yapan öğrencilerin çıkarımlarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi bir ve ikinci düzenekler akım arttıkça manyetik alanın arttığını gösterir. Bakıyorum arkadaşlar, her şey aynı iken akım iki katına çıkınca manyetik alan iki katına çıkmış, doğru. İkinci ve üçüncü düzenekler uzaklık arttıkça manyetik alanın azaldığını gösterir. Bakıyorum ikiye ve üçe. İki, akımlar aynı iken bunun uzaklığı bunun uzaklığının iki katı olunca manyetik alan bakın yarısı olmuş. E doğru.
E, Faruk'a bakıyorum. Birinci ve üçüncü düzenekler akım şiddeti ve uzaklık aynı oranda arttırılırsa manyetik alan sabit. E şimdi formülde de öyle değil mi? Sen hem bunu hem bunu arttırırsan manyetik alan değişmez. Bakıyorum arkadaşlar bire ve üçe. İ'ydi iki oldu, ilk katına çıktı. D'ydi iki D oldu, ilk katına çıktı. Bakın manyetik alan değişmiş mi? Değişmemiş. O zaman Faruk'un da dediği doğru olacak. O halde üçünün de söylediği doğru olacağından E seçeneği sizin doğru cevabınız olmuş olacaktır. Dokuzuncu sorumuza devam edelim. Kamil öğretmen mıknatısların N ve S kutupları arasına iletken çerçeve teli sayfa üzerinde paralel yerleştirerek üzerinden şekildeki I akımını geçiriyormuş. Telin O O üssü ekseni etrafında ok yönünde döndüğünü gözlemleyen öğrencilerin aşağıdaki çıkarımlarından hangisi yanlıştır? Birincisi, bu telin burada dönmesinin sebebi manyetik alan içerisinde bir tork oluşmasıdır. Şimdi burada torkun oluşmasını sağlayan ne diyoruz arkadaşlar? A çarpı B çarpı I diyoruz. A B diyoruz biz bu formüle. Bu kısımda bir kuvvet ve bu kısımda bir kuvvet oluşacaktır. Ok yönünde döndüğüne göre burada oluşan manyetik kuvvet dışarı doğru, burada oluşan manyetik kuvvet içeri doğrudur ki dışarıdan içeriye doğru bir e, geçiş sağlanmıştır. Dolayısıyla burada alan yönünde ne yapması lazım arkadaşlar? Bu tel çerçevenin dönmesi lazım. Alan yönünde dönebilmesi için o zaman ne olması lazım? Buranın N, buranın S olması lazım ki manyetik alan çizgileri çünkü N'den S'ye doğru arkadaşlar bildiğiniz üzere. O zaman bakalım. X kutbu S, Y kutbu N'yi gösterir. Evet, otomatik olarak zaten yanlış. Biz X'i N, Y'yi S dedik. Yanlış olanı bulduk. K, M ve L, N kenarlarına manyetik kuvvet etki eder. Söyledik. Tel çerçeveden geçen akım yönü değişirse dönme yönü değişir. Kesinlikle dönme yönü belirleyen akımın yönü. Çerçeve telden akımı şiddeti artarsa e, dönme hızı da artar. Bakın arkadaşlar, akım artarsa tork artar. Tork artarsa dönme hızı ne yapar? Artar. Telin dönmesi elektrik motorlarının çalışma prensibine e, benzer. Evet, yine orada da çünkü e, bir manyetik kuvvet, elektriksel kuvvet meydana gelir elektrik motorlarında da bu dönme sayesinde, tork sayesinde ve hareket enerjisi elektrik enerjisine çevrilir. Bu da doğru. O zaman bizim yanlış olan seçeneğimiz A seçeneği olmuş olacaktır. Hemen onuncu sorumuza devam edelim. Özdeş e, R dirençleri bobin ve kondansatörlerle oluşturulan şekil bir ve şekil ikideki alternatif akım devrelerine frekansı F olan özdeş alternatif akım kaynağı bağlıyormuş. E, devrelerde uygulanan gerilim altındaki empedanslar eşit olduğuna göre Hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Empedansları bulalım. Sağa doğru R var, yukarı doğru X L var. Burada empedansım benim ne? R kare artı X L'nin karesi. Karekök içerisinde. Bu benim empedansım. Hemen buradakini de yazıyorum. Sağa doğru R, aşağı doğru X C. E peki buradaki ne? Karekök içerisinde R kare artı X C'nin karesi. Şimdi bu karekökler gider, R kareler gider. O zaman X L'nin karesi X C'nin karesine eşitse X L de X C'ye eşit midir? Evet. Peki biz bu duruma ne diyoruz arkadaşlar? Biz bu duruma rezonans durumu, yani rezonans frekansının ortaya çıktığı durum diyoruz ki bunu da nasıl ifade ediyoruz? bir bölü iki pi L C şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi dönüyorum seçeneklerime arkadaşlar. F frekansı bobin ve kondansatör için rezonans frekansıdır. Kesinlikle doğru. Bobinin indüktif direnci ile kapasitif, e, kapasit, kondansatörün kapasitif direnci eşittir. X ile X C'yi eşit bulduk. E, direnç bobin ve kondansatörlerden oluşan R L C devresinin F frekansı gerilim altındaki empedansı minimum olur. E tabi minimum olur. Neden? E çünkü öyle olduğu zaman sağa doğru R var, yukarı doğru X L var, aşağı doğru X C var. E böyle bir durumda sen Z'yi nasıl yazarsın? Diyelim ki X L X C'den büyük olsun arkadaşlar. Sen böyle bir durumda R kare artı X L eksi X C'nin karesi gibi yazarsın. E bundan önce nasıl yazıyordum? Ya X L yazıyordum ya X C yazıyordum. Şimdi farkını almak zorundayım. O zaman empedansım ne oldu? Azaldı. Yani minimum oldu. O halde üçüncü öncülde doğru olacağından bir, iki, üç yani E seçeneği sizin doğru cevabınız olmuş olacaktır. on birinci sorumuzla devam edelim. Tek renkli noktasal ışık kaynağı çift yarıklı engel ve perde ile bir perde üzerinde girişim deseni oluşturuyorlarmış. Buna göre perde oluşan girişim deseninin e, sayısını arttırmak için hangileri arttırılmalıdır? Şimdi desenin sayısının arttırılması demek saçak aralığının azaltılması demektir. Saçak aralığının formülü ne? Lambda L D N. O zaman ya dalga boyuyla şu aradaki farkı azaltacaksın ya da yarıklar arası mesafe veya ortamın kırıcılık indisini arttıracaksın. Hemen bakalım arkadaşlar. Kaynağın engeli olan uzaklığı. Kaynağın engeli olan uzaklığına baktığın zaman kaynağın engeli olan uzaklığı nedir arkadaşlar? X'tir. Burada X ile alakalı bir şey yok. O zaman benim bununla işim yok. Engelin yarıklar arasındaki uzaklığı, engelin yarıklar arasındaki uzaklığı şu D'den bahsediyor. Evet, D artmalı ki bu ne yapsın? Azalsın olur.
Engelin perde olan uzaklığı yani L. L artarsa D, delta X ne yapar arkadaşlar? Artar, olmaz. O zaman yalnız iki yani A seçeneği sizin doğru cevabınız olmuş olacaktır. Hemen on ikinci sorumuzla devam edelim. Yay sabitleri K bir ve K iki olan X ve Y yaylarının ucuna M kütleli özdeş cisimler bağlı iken e, sistemler şekildeki gibi dengedeymiş. Cisimler P noktasına kadar çekilip serbest bırakıldığında, bırakıldığında R, P ve R noktaları arasında titreşim yapıyorlar. Demek ki bunların genlikleri arkadaşlar birbirine eşit, yani gidebilecekleri maksimum uzaklık. O zaman X ve Y yaylarının genlikleri birbirine eşittir diyebilirim. Peki X yayının dört titreşiminde Y bir kez titreştiğine göre, yani X dört kere titreştiğinde Y bir kere titreşiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bunun frekansı dört F ise bunun frekansı F. Yani bunun periyodu T ise bunun periyodu dört T. Şimdi o zaman X'in periyodu Y'nin periyodundan küçüktür. Yani frekansı büyükse periyodu küçük olmak zorunda. Neden? Çünkü periyotla frekansın çarpımı neye eşit? bire eşit arkadaşlar. O zaman bakıldığında benim birinci öncülüm ne oldu? Doğru oldu. Peki periyot dediğiniz şey ne? iki pi çarpı m bölü k değil mi? Tam ek. O zaman ne olacak arkadaşlar? Kütleler aynı. O halde periyodu küçük olanın k'sı büyük. O zaman x periyodu y periyodundan küçüktür ifadesini biz zaten doğru dedik. X'in yayının esneklik yay sabiti K bir, Y'nin yayının esneklik sabitinden K ikiden büyüktür. Zaten K bir K ikiden büyük olmasa X'in periyodu Y'nin periyodundan küçük olamaz. O zaman birinci öncülde doğruysa bir, iki, üç yani E seçeneği sizin doğru cevabınız olmuş olacaktır. on üçüncü sorumuzda devam edelim. Evet, bir çembersel hareket sorusu. O noktası çevresinde R yarıçaplı yörüngede çembersel hareket yapan e, M kütleli cisim şekildeki gibi e, hareket ediyor. üç numaralı ok yönünde döndüğüne göre cisim üç numaralı ok yönünde döndüğüne göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada bir defa cismin çizgisel hızının yönü yukarı doğru şudur. Peki o zaman birinci öncül doğru. Merkezciliğim her zaman merkeze doğrudur. Her zaman merkezci kuvvet de merkezciliğime de doğru. Açısal hız. Açısal hızı nasıl buluyoruz? Açısal momentum ne tarafa doğruysa açısal hız da o tarafa doğrudur. Hocam açısal momentum nasıl buluyorduk? Dört parmağımız dönme yönü, baş parmağımız da açısal momentumun ve açısal hızın yönünü gösterir. Dört parmağınızı saatin ters yönüne çevirdiğiniz zaman baş parmağınızın sayfa düzlemine dik ve dışarı olduğunu görürsünüz. Burada açısal hızın yönü sayfa düzlemine dik ve dışarı doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlıştır. O halde bir ve iki benim doğru cevabım olmuş olacaktır. Peki on dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Fizik öğretmeni bir atom enerji seviyelerini şekildeki gibi e, çizerek herhangi bir eninci e, seviyesindeki elektrona ait bazı Fiziksel nicelikleri yazmış arkadaşlar. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. <clears throat> Şimdi elektronlar çekirdeğin etrafındaki belirli enerji yörüngeleri dolanırlar. Bunları nereden anlıyoruz? Bunları N'den anlıyoruz. Yani enerjinin kuantize olmasından, kesikli olmasından anlıyoruz. Sürekli değil. Peki üçüncü enerji seviyesindeki enerji ikinci enerji seviyesindeki enerjiden daha fazladır. Evet, evet arkadaşlar doğru. Şuna baktığınız zaman şu eksiği görüyorsunuz. Ee, N'den uzaklaştıkça, çekirdekten uzaklaştıkça negatiflikten dolayı enerji ne yapacaktır? Artacaktır. Elektronlar çekirdeğe yaklaştıkça daha hızlı dönerler. Hızın formülü V eşittir Z bölü N. N temiz formülü. O zaman N arttıkça ne olur? Hız azalır arkadaşlar. Burada ne diyor? Çekirdeğe yaklaştıkça daha hızlı dönerlerse uzaklaştıkça daha yavaş dönerler ifadesini ne yapar? Doğrular. Enerji alan elektron üst yörüngeye çıkınca çizgisel hızı artar. Hayır arkadaşlar, enerji aldı, bir üst enerji seviyesine çıktı. N'i ne yaptı? Arttı. N'i artarsa hızı ne yapar? Azalır. Burada ne demiş? Artar demiş. O zaman yanlış olan cevabımız D seçeneğidir. Evet, bir deneme çözümünün daha sonuna geldik. Bundan sonraki denemelerin çözümlerinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.